Nuh suresinin on yedinci ayetinde sizi topraktan bitki gibi bitiren Allah'tır. Ee, Vallahu ceale leküm yok. Vallahu enbeteküm minel ardı nebate.
Cealekum minel vallahi enbetekum minel minel ardı nebate.
Enbeteküm. Hı. Evet.
Evet.
Bu e, kıyamet günü topraktan bitki gibi dikey bir şekilde yaratılacağımız anlamına gelir midir?
Elbette gelir. Çünkü Allahü Teala onu da Araf suresinde söylüyor. Yani şimdi biz ölen herkes toprağa atılan bir tohum gibidir. Onun gerekli şartları oluştuğu zaman oradan herkesin tüm özelliklerini ta- taşıyan tohumu toprakta kalacak. Orada büyüyecek ve büyük bir e, o ana rahmi, büyük bir ana rahmi gibi gör, görüntü olacak. O e, kalk emri geldiği zaman herkes o şeyler, mezar gibi olan yerler açılacak, herkes oradan büyük bir insan olarak kalkacak. Bunu Araf suresinde yirmi beşinci ayette diyor ki Allahü Teala gale fiha tahyavne, yani bu topraklarda yaşayacaksınız diyor dünyada. Ve fiha temutune, bu toprakta öleceksiniz. Ve minha tuhracun, bu topraktan çıkarılacaksınız. Bazı ayetlerde de tıpkı bitkilerin bitmesi gibi çıkarılacağımız ifade ediliyor. Sadece o Nuh suresindeki ayette değil. Zaten Adem Aleyhisselam'ın oluşumu da bir bitkinin toprakta oluşumu gibi olmuştur.